Avrupa'ya gideceğim.
Tufan'a söylemen gerek. Yoksa öldürür seni.
Ölümden de kötü şeyler vardır. Ben de bunun için gidiyorum.
Nereye gideceksin?
İsviçre, belki de İngiltere.
Beni de götürür müsün? Sensiz yaşayamam, seviyorum seni.
Bir saniye lütfen. Şahin, seni telefondan istiyorlar.
Ben Şahin.
Şahin, komiser Şahin, işini seven, tuttuğunu bırakmayan, yüreği de bileği de sağlam bir polissin sen. Ama bu işi bırakmalısın.
Bırakmam.
Bırakmam için çok önemli nedenler var. İstersen Yeşilköy, İstanbul Caddesi'ndeki Mavi Köşk'e gel. Orada gerçekleri göreceksin. <laughs> Malları sevk edin.
Canım.
Bir tane daha ver.
Ay.
Komiser Şahin, ben Tufan. Gördüklerinden sonra aklın başına gelmiştir sanırım. Eğer bize ilişirsen, oğlun yanar. Esrarcı bir adamın babasını polis tutmazlar, bu bir. Üstelik Metin 20 sene hapis yer, bu da iki. Artık ona göre davran. Hadi bakalım, bunu kutlayalım.